Ne yapıyorsun? Ya 5 dakika sonra Anıl güzel kesemedim, ne yapacağım şimdi deyip yanıma geleceksin.
5 minutes later.
Anıl, perçemlerimi çok güzel kestim.
Harbiden tebrik ederim.
Cilt makyajımı yaptım.
Cilt makyajımızı yaptık.
O yüzden göz makyajını beraber yapalım. Önce göz kapağıma şu rengi geçiyorum. Çok ağır bir göz makyajı yapmak istemiyorum. O yüzden çok az da Armani'nin bu eye tintinden geçeceğim. Eyeliner görüntüsünü kapatıcı yardımıyla vereceğim. Ardından Yves Rocher'in bu kalem farlarıyla hem göz pınarlarıma hem de birazcık ön taraflarıma parlaklık vereceğim. Kahverengi göz kalemi geçiyorum. Aynı kalemle birazcık eyeliner görüntüsü versem mi diye düşünüyorum.
Ver.
<laughs> Maskarayla aramda bir aşk nefret ilişkisi var. Onunla yapabiliyorum ama onsuz da olmuyor. Charlotte Tilbury'nin şu gloss'undan geçeceğim. Bugün yağmura kaldığım için saçlarım birazcık bozuldu.
PlayStation mı bu mu diye karar vermeye çalışıyorum. <laughs>
Manyak mısın? Kızların PlayStation'ı budur. Ve saç ve makyajımız hazır. Son lookum da bu şekilde oldu. Hepinizi öpüyorum.